Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Dark Web'ten Mickey Mouse satın alacağız arkadaşlar. Satın alma işlemlerine geçmeden önce bu videoyu sizlerden 300 like bekliyorum. Herkese gerçekten çok mutlu olurum. Halen kanalıma abone olmadıysanız da kesinlikle abone olmayı unutmayın. Artık bir 40.000 olalım ya. Sonra da 50.000, sonra 75.000, sonra 100.000 inşallah sizlerin sayesinde. O zaman laf fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Mickey Mouse'u satın alıyoruz. 1250 dolar mı? Sizce ben gerçekten bu parayı sizler için vermiş miyimdir? Bence vermişimdir ve veriyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Mickey Mouse satın aldıktan sonra iletişim bilgilerini alacağım. Tabi bulabilirsem ama Dark Web'ten ben her türlü bulurum. İletişim bilgilerini alıp Mickey Mouse'a WhatsApp'tan yazacağım. Bakalım cevap verecek mi veya doğru numara mı? Onları hiç bilmiyorum ama inşallah doğru numaradır. İnşallah gerçekten Mickey Mouse'la konuşuyoruzdur. Başka biri çıkıyormuş de misafir falan. Bir de hiç onlarla uğraşamam arkadaşlar. Yanlış numara almak istemiyorum. Direkt Mickey Mouse'la konuşacağım. Benim hedefim Mickey Mouse. O zaman arkadaşlar şu anda satın alıyorum. Aldım. Tabi böyle bitmedi. Çünkü kredi kartı bilgileri falanlar filanlar, onları hemen halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, kredi kartı bilgilerini falan hallettim, girdim. Şimdi iletişim numarasını buldum. Mickey Mouse'u da telefonuma kaydettim. O zaman bence WhatsApp'a geçelim. Geçelim mi? Hadi WhatsApp'a geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben videodan önce tahmini kaç dakika önce, aynen bir 4-5 dakika önce yazdım buna. Selamünaleyküm, selamünaleyküm, selamünaleyküm dedim bayağı bir. Çünkü cevap versin diye hepsine görüldü atmış ve aktifmiş de. O zaman merhaba diyerek başlayalım. Merhaba Mickey. Merhaba Mickey. Merhaba Mickey. Ey. Mouse soyadı galiba. Mickey mouse fare ama. Fare diye soyad mı olur? Bence olmaz. Merhaba, kimsin? Ben Serdar. Ben Serdar Memiş. Numaranı Dark Web'ten buldum. Ya direkt böyle söyleyelim. Numaranı Dark Web'ten buldum. Galiba Dark Web'i yanlış yazdım ama neyse, onlar hiç önemli değil arkadaşlar. Kelime hatası bunlar, olur öyle şeyler. Doğru kişiyle mi konuşuyor? Yani beni satın aldın. Evet, satın aldım. Bakalım gelecek mi? Veya dolandırıldım mı? Veya dolandırıldım mı? Bakalım. Dolandırmış da olabilirim. Yani ben gerçekten şans eseri yaşayan bir insanım. 1250 dolar yani havaya gitmiş olabilir şu an. Demek sıradaki durak sensin. Hedefin ben miyim? Evet. Hedefin ben miyim? Sensin. Acelem yok. Hedefim sensin bebek. Sensiz yanıyordu bu bedenim. En sevdiğim şarkı. Hedefin bensem kafana sık. Ya Keko, ne anlatıyorsun? Üst perdeden konuşma benimle lan.
Ne üst perdeden konuşun. Arkadaşlar ya keko keko konuşuyor oğlum bu. Nerelisin oğlum sen, hayırdır lan? Mickey Mouse dedik sana. Oğlum bu Disney'de değil mi? Ne konuşacağım lan seninle? Gel lan o zaman. Seninle dışarıda konuşalım. Aslansın ya. Kaplansın ya. Erkeksin ya. Hadi gel o zaman. Gel gel. Hadi gel. Hadi gel bana gel. Hadi gel bana gel. Bugün çok enerjiyim ya. Gerçekten bayağı iyiyim. Uğraşma benimle. Ne gibi kötü? Sonu kötü olur diyor. Diyor ki yani uğraşma benimle, sonu kötü olur diyor. Ben de dedim ki ne gibi kötü? Yani saçma olmuş biraz ama ne kadar kötü olabilir ki? Biz zaten neyse, aklıma bir şey gelmedi orada. Orada bir keko sözüm yok şu an. Beni bilenler bilir. Ne demek istiyor? Beni bilenler bilir. Zamanda kimlere neler yaptım. Araştırmadın mı beni? Lan ben seni tokatladın. Çoluk çocuk muyum lan? Çok çocuk muyum oğlum? Çocuk muyum? Evet çocuğum bu arada. Çünkü 18 yaşından küçük her birey çocuktur. Bunu bilmeyecek ne var? Ben seni tokatladım, çoluk çocuk muyum dedim. Bakalım. Oğlum bir anda gelmişsin lan bu eve. Bak görüldü attı şerefsiz. Cevap versene oğlum. Heh, yazdı. Evet diyor. Gel lan erkek. Erkek. Bekliyorum. Gel la gel. Gel seninle bir tartışalım, vuruşalım, bir şeyler yapalım. Senin ağzını burnunu kırayım. Gel hadi gel. Konumum zaten gitmiştir ona çünkü 1250 doları verdik. Lan gel. Konum satın alırken verdim zaten. Oradan bakarsın. Bir şey söyleyeceğim. Ne? Ne söyleyeceksin lan kardeş? Şu anda sadece tek tek yazıyor bir de ya. Sadece kapıya bakar mısın? Oha ne alaka lan? Bekle lan geliyorum. Lan yazamadım. Bekle lan geliyorum. Yazamıyorum. Arkadaşlar heyecandan yazamadım. Arkadaşlar ben bu arada burada ekran kaydını kapatıyorum çünkü sizlerle beraber kapıya bakmaya gideceğiz. Evet arkadaşlar kapıyı açıyoruz. Ve Lan. Işığı açayım mı önce? Abi neredesin? Abi. Abi. Yardımına ihtiyacım var. Affedersin ama Mickey Mouse evimize gelmiş. Yardım eder misin? Lütfen gel abi. Kapıdaymış şu an, bak kapıyı açamıyorum sen yoksun diye. Arkadaşlar abim gelmiyor. Vallahi gelmiyor abim. Oğlum gelsene lan abi. Ciddi mesele bak gerçekten. Lütfen gel. Abi hadi ya. Arkadaşlar abim gelmiyor. Nasıl ikna edeceğiz bunu? Ben tek başıma asla açamam bu kapıyı. Tamam o kadar konuştuk erkekçe falan ama yani. Mickey Mouse bizi öldürür vallahi, tek atar bana. Abi hadi gelsene. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abim gelmiyor, o zaman biz kapıyı açalım ya. Yeterse yeter. Evet gördüğünüz gibi açıyorum. 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1. Oha o ne lan? Lan yerde bir şey var. Lan. Arkadaşlar. Oğlum bu ne? Lan abi. Abi Mickey Mouse oyuncağı geldi. Abi.
Ne oldu lan?
Gel gel, acil gel, acil gel. Oğlum bu ne? Şu gelene bak.
Oha.
Ne yapacağız?
Oğlum ben işlerin bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum.
Bu ne abi, bu ne?
Kapıyı kapattın mı? Kilitledin mi peki?
Kapattım, dur dur, gittim. Abi ne yapacağız?
Oğlum ne yapacağız?
Abi bu ne, bu ne, bu ne?
Yürü gizli kameralara bakalım.
Hadi hadi gizli kameraya bakalım hemen.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bizim apartmanın önü, yani yolu görüyorsunuz.
Abi elim ayağım titriyor.
Yola baksana Serdar. Nasıl?
Oğlum hiçbir şey yok şu an, temiz.
Hiçbir şey yok değil mi?
Evet.
Yolda bir sıkıntı yok arkadaşlar. O zaman ne yapalım Serdar?
Nereye bakalım?
Nereye bakalım? Apartmanın önüne bakalım mı?
Bakalım.
Değiştiriyoruz. Yok. Değil mi?
Burada da yok oğlum.
Tamam oğlum, bu evden çıkıp gitti mi?
Nerede oğlum o zaman bu?
Yoksa onu mu bırakıp gitti? Yoksa eve mi girdi acaba?
Abi saklandı mı ya da yukarı? Yukarı mı saklandı acaba?
Hiç bilmiyorum Serdar.
Ne yapacağız?
Oğlum ya şimdi ne yapalım Serdar? Evin içine mi baksak?
Bakalım bence. Bir kontrol etmek lazım.
Tamam o zaman şeye bakalım Serdar. Koridora. Tamam mı?
Tamam koridora bakalım.
3, 2, 1. Lan.
Lan! Bu ne?
Arkadaşlar şu anda koridorda.
Koridorda.
Kapıyı kapat, koş kapıyı kapat.
Kapı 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 kapı.
Serdar kaybolmuş. Tam sana doğru bakıyordum, kaybolmuş. Kapıyı kapat.
Yemin etsene. Ne yapacağız?
Yemin ederim az önce koridordaydı. Bak geriye alın arkadaşlar, bakın. Tam Serdar'a doğru baktım. Ulan bir baktım kameradan kaybolmuş.
Ne yapacağız şimdi?
Şu an Serdar evin içinde bir yerde olabilir. O zaman bir de salona bakalım mı?
Kapıyı da kilitledik. Bakalım hadi salona. Salonda şu an.
Arkadaşlar şu anda salonda. Serdar abi kapat şu kamerayı.
Salona nasıl gideceğiz? Ben salona gitmem.
Kaydı kapattım.
Kapat ya.
Serdar şu evin içine bakmamız lazım artık.
Bakalım artık hadi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda evin içinde. Serdar çıkalım buradan.
Açıyorum. Abi açtım.
Oğlum hadi aç, çık çık çık.
Dikkatli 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 dikkatli.
Çık Serdar. Nerede olabilir?
Şşş,
Oğlum gece gece şu uğraştığımız şeylere bak ya.
Bence değil Burası tamamen karanlık, burada olabilir.
Az önce orada gördük değil mi?
Evet.
Ama karanlık değildi ki. Işıkları mı kapatmış acaba?
Aa şerefsiz.
Git bir baksana Serdar.
Işıkları kal.
Kapat ışıkları. Orada mı?
Bakıyorum. Açıyorum ışığı.
Aç. Orada mı?
Yok, yok burada şu an. Temiz.
Bakıyoruz. Arkadaşlar az önce tam şurada gördük değil mi?
Ah.
Ha, kapı çalıyor.
Lan!
Oğlum boku yedik Serdar.
Abi kapat kapat kapat.
Açma açma.
Hayır kapat kapat.
Git kapıya.
Hayır asla açmam.
Açmayalım Serdar.
Abi.
Kim o falan de Serdar. Kim o de?
Kim o?
Oğlum. Kim Serdar?
Konuşmuyor konuşmuyor.
Mickey fare mi?
Galiba.
Arkadaşlar hala kapıyı çalıp duruyor.
Kapıyı çalıyor abi.
Oğlum Serdar kapatalım videoyu.
Kapat kapat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle videoydu.
Arkadaşlar gör.
Bir sonraki görüşmek üzere.
<laughs> Serdar kapıları kilitleme. Kilitle kilitle.
Abi gitti ya. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Serdar Memiş'e kalın ve bay bay.
<laughs> Bay bay oğlum ya.
Bay bay.